Sayın Akkaya, şimdi takım e, yarın, yarın oynanacak karşılaşma öncesi Düzce'de antrenmanını yapıyor. Yarın Kocaeli İzmit Spor ile D S İ Spor ile ilk maç. Neler söyleyeceksiniz bu maç öncesi? Takım bu maça hazırlanıyor. Son antrenmanını yapıyor. Düzce'ye geldi takım.
Orada.
Evet.
Valla Sayın Demir, rakibi bilmiyoruz. Kapalı kutu. Antrenmanına da yetişemedik. Biliyorsunuz kura çekimine gittik. Takım hazır. Sakatımız yok. Allah'a şükürler olsun. Ee, yarın e, saat on beşte hep beraber göreceğiz. Bizim hedefimiz belli. Galibiyet. Ben oyuncularıma ve hocamıza güveniyorum. Biz de merakla bekliyoruz. İnşallah Keşan'a iyi haberler göndeririz. Teşekkür ederim.
Sayın Pehlivanoğlu, e, Keşan Gençlik e, yarın oynanacak karşılaşma öncesi Düzce'de ve antrenmanını yapıyor. E, bu karşılaşmaya hazırlanıyor. Neler söyleyeceksiniz? Takımdaki son durum nasıldır? Hava nasıl? Takımın son durumu hakkında bilgi verir misiniz?
Gayet iyiyiz. Morallerimiz yerinde. Kura çekimini yaptık. Düşündüğümüz bir takım çıktı. İnşallah yarın ilk galibiyetimizi alacağız. Devam edeceğiz.
Teşekkürler. Evet Esra, e, yarın artık karşılaşmalar başlıyor. Üçüncü Lige terfi maçları. Bu akşam da son antrenmanınızı yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksin bu maçlar öncesi Esra? Takımdaki hava nasıl? Arkadaşlarınla neler konuşuyorsunuz? Hedefiniz, düşünceniz nelerdir?
Valla Tayfun abinin söylediği gibi birazcık cıvıma var sanki takımda. Yani bireysel olarak mı bilmiyorum, yoksa çok çok mu pohpohlandık, o yüzden mi? Bir haftadır biraz idman eksikliğimiz var. Evet ama yani yarın inşallah böyle olmaz. Bireysel hatalar az olur diye düşünüyorum maçta. Çok önemli bir maç çünkü bizim için. Umarım güzel şeyler olur.
Peki, teşekkürler, başarılar Esra.
Hocam e, neler söyleyeceksiniz artık üçüncü lige terfi maçlarına için e, Düzce'de takım ve yarın e, ilk maç saat on beşte.
Evet.
E, neler söyleyeceksiniz hocam? üç günlük bir periyot var önümüzde. üç günlük bir maç e, süreci var. Bir turnuva tabii ve e, inşallah bu üç günün sonunda da salı günü finalde olur diye düşünüyoruz inşallah. Sizin düşünceleriniz nelerdir hocam?
Valla artık benim düşündüğüm falan önemli değil. Biz, yöneticilerimiz, belediyemiz, herkes son sözü söyledi. Şimdi artık oyuncular söyleyecekler.
Evet.
Ee, kendilerinden istediğimiz bir şey var. Biz buraya gelirken çok zorlu bir yoldan geçtiğimizi biliyorsunuz. Herkes biliyor. Neredeyse mucizeye yakın bir e, puan toplayarak buraya geldik. Hak ederek geldik. Buraya kadar gelmişken de bir kupa alıp gidelim diyoruz. Ee, ama çok üzgünüm, çok hasta var takımda. Onları bu gece onarmaya çalışacağız. Çok gribal durumlar var. Ee, her şeye rağmen biz şampiyon olmaya geldiğimizi ta başından beri söylüyoruz. Yine sözümüzün arkasındayız. Salı günü final oynayıp kupayı Keşan'a götürmeye çalışacağız.
Hocam bir de e, bakıyoruz e, sekiz takım var e, iki grup halinde ve tek üçüncü olan takım Keşan Gençlik takımı.
Evet. Evet.
Bu bir dezavantaj mı sizce yoksa avantaj mı? E, yani bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Diğer takımlar birinci ve ikinci olan takımlar.
Yani e, şöyle söylemek lazım. Birinci ve ikinci olan takımlar e, birbirlerini yenen takımlar. Bildiğiniz gibi biz de grubun birincisini üç iki kaybettik, ikincisini üç iki yendik. E, dolayısıyla gözüken şu ki hani üçüncüler arasında da çok büyük bir fark gözükmüyor. E, muhtemelen biz birinci ve ikinciyle oynayacağımız maçlarda, ikincilerle oynayacağımız maçlarda e, grubun birincisi ve ikincisi kadar e, kaliteli takımlarla oynamayacağımızı düşünüyorum. E, dolayısıyla bizim e, mutlak şekilde üçüncülerin de iyi takımlar olabileceğini, şampiyon olabileceğini göstermemiz lazım.
Hocam teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz Düzce'de Keşan Gençler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.